Şimdi siz çoluk çocuğunuza, ailelerinizi, hanımlarınızı, sevdiklerinizi, bu ülkeyi şeytana nasıl kurban olarak vereceksiniz? Şeytana, yanlış duymadınız. Aslında her şey net olarak ortada. Bunlar bir hakikati gizlediler. İyi dinleyin. Bunlar şeytana tapıyorlar. Yanlış duymadınız. Şeytana tapıyorlar. Ama güzellik maskesinde onları sadece biz tanıyoruz. Avrupa falan değil. Türkiye burası. Bu sistem Türkiye'de çalışıyor. Örneğin önümüzde ne var? Ramazan ayı var. Ne yapacaksınız? Bütün mallarınızı, işte zekatlarınızı, hatta ekstradan yardımlar bile yapacaksınız bunlara. Niye? Zevk sefaları, sapıkları bitmesin diye. Peki bunlar neye tapıyor? Şeytana aklını kiraya vermiş. Bunlara destek vermek ne demek? Şeytana destek vermek demek. Peki onlara destek verdiğin zaman Cenab-ı Allah size ilahi bir uyarı olarak ne yapıyor? Allah sevdiklerimizi alıyor. Çoluk çocuğumuz gidiyor. Trafik kazası, doğu şehit veriyoruz, şu oluyor bu. Bak, Cenab-ı Allah ilahi bir uyarısı aslında. Bu hakikati bilenler 3 kuruş için satın aldılar ama bunları da uyarı. Siz kendi elinizle kendi sevdiklerinizi, çoluk çocuğunuzu şeytana kurban olarak veriyorsunuz ve bir müddet sonra verdiğiniz destekten sonra çoluk çocuğuna bir bakıyorsunuz. Allah kimsenin başına vermesin. Biri tecavüz etmiş, öldürmüş. Birine taksi çarpmış, birine şu. Sizi kullanıyorlar. Bu hakikati gizlememiş olsalardı bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Bu ülke de bu kadar maddi, manevi çökmeyecekti. Bu ne? Bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüze. Yani buradaki malzememi Türk milletine yağmalatacaklar. Bütün Türk milletini de yok edecekler. Siz şeytanın dediğini mi yaptınız? Cenab-ı Allah'ın dediğini mi yaptınız? Cenab-ı Allah'ın dediğini yapmış olsanız 10 tane Müslüman gelirdiniz buraya. Gelmediniz, siz seyrederek şeytanın dediğini yaptınız ve burayı dağıttınız. Ve şeytana destek veriyorsunuz. Ve Cenab-ı Allah da sizin sevdiklerinizi kurban olarak alır. Çoluk çocuğunuzu alır, ülkenizi alır, dünyanızı alır, ahiretinizi alır. Ondan sonra ne diyeceksiniz? Eyvah mı diyecek? 34 yıldır ya, biraz değerinizi muhafaza edin ya. Bunlar sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar ha. Ve ondan sonra siz görüntüye gidiyorsunuz. Görüntüye bakmayın. Bu görüntü. Hakikati bulun. O bulduğunuz hakikatle siz kendinizi, sevdiklerinizi bu ülkeye kurtarın. Yazık günahtır. Doğu. Ne oldu? Adana bölgesinde trilyonluk bir servet döndü. Bunu halkın görmesini engellediler. Bunu yok ettiler. Şeytana destek verdi. Şeytana destek verdi. Adana terörle mücadele suçüstü, TEM şubesi, karakolu. Ne? 3 kuruş için.
Aklını şeytana kiraya verenlere destek vermek demek, direkt şeytana destek vermek demek. 5 trilyon, 10 trilyon, 100 trilyon para değil ha. Bir can bir kainattır. Ben oraya koşuyorum, oraya koşuyorum, savcıya taşıyorum, oraya. Yeter lan. Siz Müslümansanız, vatanseverseniz niye buraya izin verdiniz? Bu malzemede ölüm var. Hepinizi şeytana teslim ettiler hükme göre. Bundan sonra Türkiye'nin batı bölgesinin alt üst olması işin bahanesi, depremler, felaketler, kıtlık, hastalık, kıyametin kopması işin bahanesi. Dünya bu hale gelecek ya.